Efendim, Nevruzu Sultan Bayramı veya Sultanı Nevruz Bayramı'nın mahiyeti hakkında sualler soruluyor. Bugün Şahkulu Sultan Dergahı'nda Hazreti Hilmi Dede Baba Sultan'ın Köşkü denilen odada Revak Kitabevi tarafından tab ve neşredilen tam metin Hilmi Dede Baba Divanı'ndan bir nutuk da okuyacağım. Ve Nevruz hakkında birkaç sözcüğü söyleyeyim ki bizim Alevi canlarımızda kafa karışıklığı olan varsa onlar bertaraf olsun. Bir kere Nevruz'un ateşle, Cemşit'le, Türklerin bilmem nereden dandana kandan, kandana kandan çıkıp bir yere gitmesiyle alakası yok. En azından bizim için alakası yok. Ne gibi? Hazreti Şah Velayet Efendimiz alemler henüz zuhura gelmeden evvel var olduğu için ve Resul-i Ekrem onun şanında ya Ali sen benden evvel bütün peygamberlerde gizli geldin, bende aşikar oldun buyurduğu için bizim Ali'miz daima doğar. Bizim Ali'miz daima doğduğu için Ali'nin insan bedenine ne zaman nasıl girdiği evvelki devirlerde Ehlullah'ın bileceği bir ilimdir. Bize meçhul, ehline malum. Fakat Hazreti Şah-ı Velayet Emir el Müminin İmam Ali Efendimizin Hazreti Ebu Talip ve Hazreti Fatime binti Esed'den dünyayı teşrif ettiği zamanki insan hali ki ben Ali'yim diye Resul-i Ekrem'in zamanında zahir oldu. Bütün kemaliyle kendini ishar etti. İşte hal böyle olunca Hazreti Şah Velayet Efendimizin bu dünyaya insan bedeniyle zuhuru Hamel burcuna denk geldi. Yani Koç burcuna denk geldi. Koç burcu da şemsi yani güneş hesabıyla yirmi bir Mart yirmi iki Mart'a denk gelir. Hazreti Şah Velayet Efendimiz on üç Recep'te hicri olarak doğmuştur. Fakat doğduğu senenin on üç Recep'i şemsi güneş hesabıyla Hamel burcuna, Koç burcuna denk geldiği için Koç burcunun da girmesi yirmi bir Mart yirmi iki Mart'a denk gelir. Binaenaleyh biz Aleviler, biz Kızılbaşlar, biz Ali kulları Nevruz yeni gün dediğimiz zaman veya Nevruzu Sultan, Sultanın yeni günü veya Nevruzu Sultani, Sultana ait yeni gün veya Sultanı Nevruz bir galat ifadeyle dediğimiz zaman Nevruz Bayramı'ndan kastımız Hazreti Ali Efendimizin dünyaya gelmesi yani doğum gününü kutlamak içindir.
Evvelki devirlerde, evvelki kavimlerde o gün başka şeylere denk gelmiş olabilir. Yani Koç burcu başlangıcı başka kavimlerin başka tarihi meselelerine denk gelmiş olabilir. Bu bizi ırgalamıyor, bize bir şey ifade etmiyor. Binaenaleyh bizim için Nevruz Bayramı Hazreti Ali Efendimizin doğum günüdür. Peki Hazreti Ali Efendimiz nerede doğdu? Kabe'nin içinde doğdu. Kabe, Kabe olduğundan beri o günden bugüne kadar, bugünden nihayete kadar içinde Hazreti Ali'den başka kimse doğmadı. Onun için biz, bizim erenlerimiz buyurmuşlar ki hatta belki Kabe'yi ilk bina eden Adem, daha sonra onu tekrar temellerinden yükselten Halilullah Cenab-ı İbrahim, Kabe'yi neden tevaf ettiler? Neden Allah'ın beyti dediler? Çünkü şahı velayet onun içinde doğacaktı. Ali'nin doğacağı ev olduğu için Şah-ı Velayet'teki hakkı tevaf ediyorlardı. Ve işte o hak binasının sahibi olan zat, kendisine tahsis edilmiş Ceddi İbrahim'in ona hazırladığı o beytin içinde doğdu. Ve üç gün Hazreti Fatıma binti Esed valideleri üç gün Kabe'nin içinde kaldılar. Bugün hala Kabe'nin bir köşesi vardır. Rükn-i Yemeni'nin orada. Orası çatlak bir vaziyettedir. Kabe çok yıkıldı, tekrar yapıldı, neler yapıldı. Fakat o duvarın o kısmı bir türlü ilaç tutmadı, bir türlü sıva tutmadı li hikmetillahi teala. Çünkü orası yarılarak Hazreti Fatıma binti Esed bir keramet ile oradan çıktı. Ve üç gün Kabe'nin içinde validesiyle kaldı. Hatta Hazreti Şah Velayet Efendimizin ebesi, onu doğurtan dünyada bir insan yoktur. Hazreti Şah Velayet'in annesinden dünyaya nasıl zahir olduğunu da bilmiyoruz. Nitekim nihan olduğu zaman, yani insani cismaniyetiyle gözden kaybolduğu zaman da Necefül Eşref sahrasına sırlandığını da gören yoktur. Onun için Şah-ı Velayet'in dünyaya teşrifi de bir sırrı azim, bedeninin dünyadan sır olması da bir sırrı azimdir. Bu bakımdan biz Aleviler, biz Kızılbaşlar, biz Ali kulları Kabe'ye niçin tazim ediyoruz? Çünkü bizim şahımız orada doğmuştur. Hatta meşhur bir şair vardır. Farsça bir beyti var. Fakirin zevkim o ki, yani elde bir imkan olsa Beytullah'ın üstüne bu yazı altın işlemeyle yazılsın, Kabe'nin üstüne asılsın. Meali şöyledir.
Kabe niçin müminlere tavaf mekanı oldu? Çünkü Ali İbni Ebi Talip burada doğdu. Ve başka misaller, başka semboller de vardır. Kabe'nin kenarında Hacerül Esved var. Ali'nin doğduğu ev İmam Hüseyin'in başına gelenlere karşı sinesini o taşla dövüyor. Kabe'nin kenarından Hazreti İsmail zemzem çıkardı. İmam Hüseyin'in başına gelecekleri kendisine vahyedilince Hazreti İsmail o ızdırab ile topuklarını vurdu, ağladı. Hazreti İsmail'in ağlamasına topraktan da gözyaşı çıktı. Binaenaleyh e, Safa ile Merve, efendim diğer Kabe etrafındaki ne kadar makam varsa bunların hepsi Kabe'nin hakiki mukimi olan, hakiki sahibi olan Cenab-ı Şah Velayet Efendimiz ve Evladı Haydar ile alakalıdır. Bizim imanımız, itikadımız böyle. İşte biz de bugün efendim Nevruz'dan birkaç gün evvel, bugün ayın on sekizi zannederim, on sekiz Mart Nevruz'a üç gün dört gün kala Şahkulu Sultan Bektaşi Astanesi'nde Hilmi Dede Baba'nın köşkünde bu meseleyi kısa da olsa izah etmek istedim. Efendim, zelzelede vefat eden canlarımız var. Biçare garip kalmış canlarımız var. Şimdi bunların acısı tazeyken Nevruz'dan, bayramdan bahsetmek yakışıyor mu gibi bir sual varid olabilir. Efendim, şunu arz edeyim. Elbette ki bu felaket herkesin canını, ciğerini yakmıştır. Allah göçenlere rahmet, kalanlara sıhhat, afiyet, selamet ihsan etsin. Allah cümle afat-ı semaviye ve araziyeden cümlemizi ve cümlesini mahfuz buyursun. Ve lakin bu dünya gelir geçer, bayram olur, matem olur, gece olur, gündüz olur. Herkes gelip geçicidir. Her halde gelip geçicidir. Ama Ali bakidir. Hem evveldir, hem ahirdir, hem zahirdir, hem batındır. Onun için mülkün sahibi Muhammed Ali olduğundan, hak Muhammed Ali olduğu için hakka tazim her şeyden evvel gelir. Nitekim on iki İmam Efendilerimizin İmam Hüseyin'den sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam'a kadar olanları biliyorsunuz hep zindanlarda yaşamışlardır. Onlar zindanlarda bile cedlerinin doğum gününü kutlamışlar. Zindan şartlarında bile İmam Hüseyin'in mateminden geri durmamışlar.
Daha sonraki tarihimize bakalım. Bütün piran, evliyaullah, büyük insanlar kendi dünyevi şartları ne kadar zor hallerde olurlarsa olsunlar, yine Ehl-i Beyt'in şenlik günlerinde şenlik, matem günlerinde matem yapmaktan geri durmamışlar. Neden? Çünkü bu yolun insanları önce can, sonra canan diyen kimseler değildir. Alevi demek, Kızılbaş demek, başı Muhammed Ali'ye bağlı olan kimse demek, evvela canan, sonra can diye yaşayandır. Hatta Fuzuli Hazretlerinin bir nutku var. Her kim canı için cananı sever, canı sever. Her kim cananı için canı sever, cananı sever. Yani bir insan üzerinde taşıdığı canı benim sahibimin canıdır diye severse bunda bir beis yoktur. Çünkü cananı için seviyor. Cananı sevmiş olur. Ama kendi canını önceleyip kendi canı için bir mahbub, bir canan seviyorsa cananı sevmiyor aslında. Kendisini sevmiş oluyor. Eğreti benliğini seviyor. Onun için bizler üç günlük dünya hayatında Muhammed Ali kapısına sadıkane kul olmak isteyen bir avuç kimseler olarak hangi hal içinde olursak olalım, hatta Hazreti Şah Velayet Efendimizin bir nutku var, buyuruyor ki, müminler, hakiki müminler, benim yolumda olan sadıklar, kabirlerde bile birbirlerini ziyaret ederler diyor. Hazreti Ali'nin sözü bu. Kabirlerinde bile birbirlerini ziyaret ederler. Ne demek? Demek ki Alevi ölmüyor. Ali'ye bağlı olan ölmüyor. Hakiki Aleviler ölmüyor. Kabirlerde bile ziyaret ediyorlarmış birbirlerini. Ha bu ten kabrinde iki ayaklı dolaşırken de mümkün. Toprak denilen kabre girdikten sonra da mümkün. O iş onlara mahsus bir mesele. Evet, Nevruz Bayramı ile alakalı Piran efendilerimiz sonra çok usuller vaaz etmişler, içtihatlar yapmışlar. Ne gibi? Efendim süt doğumu temsil ettiği için sütün içine efendim kırmızı şeker karıştırarak, bazı gül suyu karıştırarak bunun bir reçetesi vardır. Bu tarifle yaparlar, içine Nad-ı Ali okurlar, Kerbela cevherinden muhakkak biraz katarlar ve Mevlid-i Ali okunduktan sonra canlara bu e, salavat eşliğinde ve Hazreti Ali hakkında olan Cenab-ı Fatime'nin bir nutku vardır. Ee, Hazreti Hasaneyn Efendilerimizin beşiğini sallarken Cenab-ı Fatime de Zahra bunu okurlarmış. Ee, bunun mealini şimdi söyleyeyim. Cennette bir ırmak vardır ki bu ırmak yeryüzünde Mekke ile Yemen arası kadar genişliği, uzunluğu da arzdan arşa kadardır diyor. Böyle bir e, de, dere var, bir nehir var. Burada süt akar. İşte bu süt Ali ve Hasan ve Hüseyin için akmaktadır.
Bunu Hasan'ın efendilerimizin efendim beşiğini sallarken Cenab-ı Betul okurlarmış. İşte biz Alevilerde bu sütü mürşit huzurunda meydanda içtikten içerken bunu hep bir ağızdan cumhur olarak okuyarak salavatlar eşliğinde bu sütü cümbüşleriz, bu sütü nuş ederiz. Başka işte yemekler yapılır, kurbanlar tığlanır, karanfiller, karanfil Hazreti Ali Efendimiz'i temsil eder malumunuz. Gül Hazreti Resulullah'ı, karanfil Hazreti Şah-ı Velayet'i. Efendim karanfiller getirilir dergahlara. Ondan sonracıma bayram elbiseleri giyilir. Yani bir bayram, bir şenlik havası olur. Herkes birbirini tebrik eder ki Ali insan suretinde tekrardan kendini bize tanıtıp kemaliyle zuhur etti diye. Bunun bir de batini tarafı var. Her kimin ki kalbi viranesinde, o kalbi virane, o put dolu Kabe fetholunur Mustafa Ali ile. O Kabe'deki bütün putlar temizlenir. Orada Ali doğar. İnsanın kalbinde Ali doğar. İnsanın hakiki nevruzu da gönlündeki putların temizlenip gönlü Kabe haline geldikten sonraki içinde Ali'nin doğmasıyla olur. Bir zahiri nevruz var, bir de batini nevruz var. Cenab-ı Hak her ikisini de idrak etmeyi cümlemize nasip müyesser eyle. Şimdi Hilmi Dede Baba Divanı'ndan bir nutuk okuyup bugünün hatırası olarak bırakmak istiyorum. Men Ali vassafıyam, vasfım budur leylü nehar, okuram bu ismi, zikr fikrim oldur her ne var. Yad edüp namın bu elfaz ile hem perverdigar, la feta illa Ali, la seyfe illa zülfikar. La feta illa Ali'dir canda cananım benim, nefhasıdır ol şehin cismimdeki canım benim. Daima bunut kolup virdi sühandanım benim, la feta illa Ali, la seyfe illa zülfikar. Lahmüke lahmi Muhammed'le Ali nuru ahad. Nuru Hazreti Hak olunmuştur bular hayrül ebed. Hayyül ebed. Söyleyiptir ol şeyhin şanında Allahu samet. La feta illa Ali, la seyfe illa zülfikar. Mihri aşkındır senin aşıklara imanı din. Kabe-i veçhin oluptur kıble-i ehli yakin. Zülfükarından ayağın olduğu nice sırrı mübin. La feta illa Ali, la seyfe illa zülfikar. Ya Ali, ya Nuru Hak, ya Ebel Hasan, ya Eba Turab. Halli müşkil, serveriddin, şafi yevmül hisab. Zikreder vasfın senin, söyler hakikat dört kitap. La feta illa Ali, la seyfe illa zülfikar.
Zat-ı Pak'ın şanına nazil oluptur hal ata. Şerhidir nuru cemalin ayeti şemsüddüha. Küntü kenzin gevherisin cami kul innema. La feta illa Ali la seyfe illa zülfikar. Yer ve gök, insü melek, cinnü vuhuş ve hem tuyur, her biri hali dilince çağırıptır ya gafur. Virdedip söyler bu nutku hazihi cennati hur, la feta illa Ali la seyfe illa zülfikar. Hilmiyem, kemteri kemin, ancak Ali ferraşiyem. Bende-i Ali abayem, zümre-i bektaşiyem. Eylerim methün çün ol şahın ki kızılbaşiyem. La feta illa Ali, la seyfe illa zülfikar. Eyvallah. Hu.